Anneanne, bak sana ne getirdim. Anneanne, bak ne getirdim sana.
Neredeydi bu be? Aa, oturup öttürecekler bacaklarıma.
İstemiyor musun?
Bana yatma. Haydi git git orada.
Neden istemiyorsun?
Aa, istemiyorum, istemiyorum.
Neden?
Bana da öyle yaparlar. Annesinden, annesine. İstemiyorum ya, getirme kendimi. Ben kaldım. Ben aldım bunları ben.
Tamam tamam.
Benim onlarım ben.
Kızma ya anneanne.
Aa,
Seversin dedim ben.
sana da ne oluyor be ya?
Bir şey yapmadım ben anne.
Onun bir suçu yok ki anneanne.
Ben bir şey yapmadım.
Ben vallahi ben getirdim. Onun haberi yok.
Tamam, tamam yavrum, tamam. Buna ne yapacağım bilmiyorum ben.
Bunun üstünde
Ben kollamam, almam. Aman babam beni vallahi döver, billah döver.
neden?
Ne yaptın sen, ne yaptın? Bu onlar yapar mı bunları? Allah kabam gelirse senin gözünü patlatır mı? Yoksa bilmem evlerini mi kırarım? Vallahi benim babama tek topuya bak. Nasıl geliyor herkesin evin yanına kenara oturuyor, oturacak gözüne. Bu hep böyle, hep böyle.
Ama kızın o senin.
Artık yaktı içim kanımı.
Allah Allah. Şimdi kızına mı kızdın? Anneanne. Onun bir suçu yok ki anneanne.
Anne bu çok büyük değil mi? Çok büyük bu.
Bana verme, başkasına, ben istemiyorum.
Çok büyük. Tamam istemiyor, bunu vermeyeceğiz.
Ben giderim.
Küçüğünü alayım.
Hastalığımı ben bilirim.
Küçüğünü alayım mı sana?
Ben, benim abim bu. Kaç senesi.
Aa.
Gel abim sen.
<laughs> Bismillah.
Oo.
Sen, ha, he? Ey utanmazı bakın. Aa, terbiyesiz. Öyle onlar bu oğlum. Ver Allah. Ver bana.
Vereyim mi?
Aa, bu da böyle. <laughs> Vallahi bakma bana böyle.
Olsun.
Ne iğne, ne annem, ne yatnak, ne akma.
Önemli değil.
Yatnak, yatnak, amcak, amcar, ancak, ancak, haydi. Ancaklarda dolu, ancakları.
Boş ver.
Ben hiç bilemem, ne alamam, ne alırım.
Çak. Hey maşallah anneanneme be.
Alamam. Ben anlara kim, ben kendim böyle, ben kendime bakarım.